Smoke'tan anlamadım. Evet.
Bu buraya.
Oo iyi.
Şu şuraya.
Ben raporladım.
Böyle iyi oldu. Bak buraya çok yakıştı.
Smoke geldi.
Yavaş. Kafes tetiklendi.
Çok güzel.
İşte yakaladım.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
O da hep en sona kalıyor birader be.
Helal.
Son böceği de
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet.
Son otuz saniye.
vurdum.
Spike yerleştirildi.
Kamera devre dışı.
Tamam.
Yazık yer.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Para bakalım herkes nerede? Beklemem lazım.
Line up.
Ultisi var.
Cehennem.
Ah, helal.
Böyle iyi oldu. Bu buraya.
Animasyondan. B B.
Spike A.
Mid'den.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Sapık gibi izliyor adam. <laughs>
Spike A'da düştü. Son on saniye.
Bakalım herkes nerede?
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Tek tabanca.
Yüküm kalmadı. Altı üstü birer kol.
Sapık Cypher.
Taraf
Bonsai.
Hı.
Kanka Ares silah bandaj falan çeksen olur mu?
Böyle iyi oldu. Bu buraya.
Bandaj çekebiliyor musun? Okay bro.
Kamera devre dışı. Yardım. Yakaladım. Buldum. Tuzağım yok edildi.
Can't stop him bro.
Default'a ok attım. Hı.
Bu buraya.
Ee,
Şu şuraya.
Şank, e, o jet e, bir kez de bana Q artı yapıp e,
Böyle bu buraya.
sana güvenmişti.
yerleştirildi.
Oğlum ben nereden nasıl duyayım?
İşte.
Adam kafamı peş.
Yakaladım. Bakalım herkes nerede?
Bir düşman kaldı.
Beşte üç.
G G.
Biri double'a geçebilir mi?
Ben geçeyim.
Bu buraya.
Geç, yukarı çıkacağım.
Şu şuraya.
Ha.
Yüküm kalmadı. Bak buraya çok yakıştı.
Atarsın. Olur.
Yardım. Buldum. Beklemem lazım. Tuzağım yok edildi. Tuzağım yok edildi. Kafes tetiklendi.
Pompalı olabilir ne yok.
Spike yerleştirildi.
A F K kaldı. Alayım şunu Phantom'ı.
Bak buraya çok yakıştı.
Ben de
Şu şuraya. Böyle iyi oldu.
ha, o...
Bak buraya çok yakıştı. Bu buraya.
Burada duracağım.
Double var.
Buldum. Alınmaca yok.
Helal lan.
Bırakma bırakma.
Yavaş. Beşte üç. Bakalım herkes neredeymiş?
Gitmesin adam be bela atmak istiyor.
Beşte dört.
Double da double da. O P aldı ya, sevilecek.
Helal lan sana.
O P alsana.
Biri öldü.
Bir düşman kaldı.
Spike'ı yerleştirdim. Ultim hazır. Buldum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tezgah.
İptal.
Spike yerleştirildi.
İyi. Ultim hazır.
Önüne sis atayım mı?
Bakalım herkes neredeymiş?
Bir düşman kaldı.
Para.
Bak. Allah Kur'an çarpsın bak, ben deliyim ha.
Şu şu yüküm kalmadı.
Kendime çok...
Bak buraya çok yakıştı.
Ben manyağım.
Böyle iyi oldu.
Gelecek ha.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Dedim.
Kabusa gömülün.
Atayım mı post plant'a? Nasıl lan böyleydi herhalde.
Bir düşman kaldı.
Post plant'a attım bir şey.
Ayakta kalan son oyuncu.
altmış üç.
Son on saniye.
Helal.
İkisi de içeride.
Spike yerinde. Ultim.
Taretimiz gitti. Buldum. Affedersin.
Site'dalar, site'dalar.
Düşürken öldüm.
Şok oku.
Çözüyor.
Demo düşünüyorsa
Sarmal bomba yolda. Bir düşman kaldı.
Etkisiz.
Bu nasıl bir line-up amına koyayım?
Açtım açtım sarmalı. Bak. Son bir tane daha var. Dı.
Şimdi baş. Spike yerinde.
Tamam. Kimi aldı? Açtım. Attım. Attım diğerini. Rahat ol. Açtım.
Sarmal bomba çıktı.
Açtım. At at at.
Biri düştü.
At at.
Bir düşman kaldı.
Helal. İleriyi tarıyorum. Helal lan. Senden. Sus artık.
Tamam dön A dön. A dön.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Gir gir gir. Hızlı.
Şok oku.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şok oku.
O ne oğlum?
Bir düşman kaldı.
Ölür mü acaba? Aa gitti.
Tek tabanca.
Ah. <laughs> Eline sağlık kanka.
Taraf değil.
Ay işte bu işte bu işte bu. Kanka reload atardım bu arada. Neyse. Abo!
Bana
Lan buna! Kanka! Lan!
Oğlum ya.